Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tır oyunu oynuyoruz. Başlıyor. Arkadaşlar geçenki bölümü izleme, izlemediyseniz izleyin. Çok iyi bir bölümdü. Onda oradaki küfür falan yoktu arkadaşlar. Bunlar olmayacak. Ben niye küfür edeyim, ben de onu anlamadım. Kornamız. Biz niye farlarımızı yakmadık? Hah, kısalığa yakalım şimdi. Evet arkadaşlar, iyi gidiyoruz. Arkadaşlar öyle basıyorum ki ben ara sıra. Oğlum ben uzak görmüyorum. Ben uzunları yakacağım arkadaşlar. Ha. Yüzdeydim. Ben seksen dokuzda olsam ne güzel olurdu. Bir şöyle bir girelim bir dakika. Arkadaşlar sıkıntı yok. Kontrolün altında her şey. Arkadaşlar evet, sabah oldu. Öyle çalıştıralım. Çalıştıralım kendimizi. Heh. Geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle şöyle olması lazım. Bir tık. Şöyle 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 bir tık uzak. Bir tık. Ah, böyle iyi. Arkadaşlar size göstergeyi göstereyim diye yaptım. Gördüğünüz gibi böyle ya uzaklaştırıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen. Şöyle fazla uzaklaşmayacak şekilde. Bir tık, bir tık daha. Bir tık uzak. Bir tık, bir tık, bir tık. Arkadaşlar bu biraz hızlansın yapacağım. Arkadaşlar arkamdan araba gelmiyor. Ben şu sol yola geçeceğim bilerek. Neye sürttüm ben? Arkamdan araba gelmiyor ki benim. Ben şey sürtmedim ben arkadaşlar. Oo, araba bak. Araba kaydı arkadaşlar, sıkıntı yok. Düzeltiyoruz.
Evet arkadaşlar, şurada. Lan ne olmaz diye şu şuraya bir girelim. Arkadaşlar buraya niye geldim diye sorarsanız arabanın bakımını yaptırmaya geldim de. Her kaydı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada ne yapılır? Benzin olur. Ben de niye geldim? Benzin doldurmaya geldim. Benim için duracağım ya buraya. Ha, araba stop etmemiz lazım. Allah abisi. Arkadaşlar biz keyfimize bakalım ya. <sighs>
How's the weather up ahead?
Yok bir şey yok yok tamam tamam yok bir şey.
Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Bay bay.